Efe, efendim baba. O dün gelen kargo neydi? Yastık aldım. Hangi parayla? Babacığım kendi kartımı aldım. Zaten dört sıfır da gayet uygun. Senin yastığın yok muydu? O yastık yüzünden fizik tedavi görüyorum ben. dört sıfır atlama şey var, düğmesi var. Sen gel buraya gel. Allah Allah, iyi geleyim. Allah Allah. Buradaki düğmeye bas. Basınca ne oluyor? Kanada dönüşüyor babacığım. Dalga geçme, çarparım. Beyefendi düğmeye basar mısınız? Ne oluyor basınca? Bu neymiş ya? Değil mi? Sen ben bunu ofise götürürüm. Ne ofise? iki artı birde oturuyoruz. Ofisin yok ki senin. Sana ne? Ya babacığım gir dört dört rasta şey yap, ara, tamam mı? Oraya sipar sipariş et, bir günde gelir zaten. Benim benim yastığımı bana bırak ya. Sana yazıklar olsun ya. E tamam al senin olsun. Al Allah aşkına. Ben yenisini alayım. Senin kartından ne diyeyim de gör. Anlamadım. Ne yapayım? İki gün koltuk yastığa mı uzanayım ya?